Merhabalar, Lila Yumak kanalıma tekrar hoş geldiniz. Örgüyü bitirme, kesme tekniğini tekrar göstereceğim. Diğer videomda çok hızlı olduğunu anlayamadığımı söyleyen arkadaşlar var. Bundan sonra yapacak olanlar, bakacak olanlar için daha yavaşını çekiyorum. Şu şekilde birinci ilmeğimi boşalıyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum. Boşaldığım bu ilmeği bunun üzerinden geçireceğim. Bu kadar. Sadece yapacağımız tek işlem bu. Bir tane daha örnek gösteriyorum. İlmeğimi ördüm. Arkada kalan ilmeğimi alıyorum. Şu parmağımla ipi iteliyorum ki burayı sıksın, ilmeğim düşmesin. Kestim. Yapılan tek işlem bu. Sıradaki ilmek örülür. Arkada olan ilmek her zaman diğerinin üzerinden atılarak bitirme işlemi yapılır. Örmek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Umarım istediğiniz kadar yavaş anlatmışımdır, anlaşılmıştır. Beğenirseniz tabii beğen butonuna tıklayabilir. Yorumlarınız benim için önemli. Yorumlarınıza göre tekrar videoları düzenliyorum. Yorumlarınızı da yazarsanız sevinirim.